Kahvehaneden önce kıraathane, kıraat etmek okumaktan geliyor. Eserler var. Vatandaşlarımızın her Evet, uzun süredir düşündüğümüz projeyi artık hayata geçirdik. Normal şartlarda kahvehanelerde oyun oynanıyor. Ama kahvehanenin aslı olan kıraathaneye dönmesini sağlamak adına mevcut kahvehanelerde bu şekilde kütüphaneler organize ettik. Bu yapılan kütüphanelerin kitaplarıyla birlikte kahvehanelere zimmetliyoruz. Buradaki oturan vatandaşlarımız boş zamanlarını okuyarak değerlendiriyorlar. Ülkemizdeki en önemli şeylerden, meselelerden bir tanesi olan okuma alışkanlığının olmamasını bu şekilde gidermeye gayret gösteriyoruz. Tabii bunların içerisinde herkesin farklı şekilde ilgi duyabileceği kitaplar var. Bunların da daha sonraki süreçte artırılmasına yönelik olarak çalışmalarımız olacak. Güncel eserleri de burada bulunduracağız. Bu şekilde milletimizin hizmetine sunmaya karar kıldık. Sağ olsun muhtar kardeşlerimizle birlikte bunları tek tek kahvehanelere zimmetliyoruz. Bundan sonraki süreçte vatandaşlarımız inşallah bundan maksimum düzeyde faydalanırlar. Kendi bölgemizde belirli ebatta oturmuş müesseseler diyelim, yani böyle kısa süreli gir çık olan yerler değil de yıllardır gelinip toplanılan, hakikaten mahallenin toplanma mekanı olabilecek nitelikteki kahvehanelere biz bunları zimmetliyoruz. Amacımız hakikaten okunabilecek şekilde yerler olsun. İnşallah bu şekildeki tespitten sonra bu alışkanlıkların artmasını diliyoruz.
Evet, sosyal belediyecilik anlayışıyla kültür hizmeti Şehitkamil Belediye Başkanımıza böyle hizmetlerinden dolayı teşekkür ederiz. Evet, bu bir ihtiyaçtı. Gerçekten bir eksiklikti. Vatandaş gazetenin dışında bir şey okuyamıyordu. Gerçekten çok memnun olduk. Teşekkür ederiz.
Siz neler söyleyeceksiniz?
Duyarlı bir iş. Başkana önce teşekkür ediyoruz. Bununla kitaplarla arkadaşlarımızı daha ileriye, daha bilgili kişiler bulmaya çalışıyoruz. Biz tek takdirimiz başkanımızın devamlı yaptığı yeniliklerden dolayı kendisine teşekkür ediyoruz.
Daha önce oyunlar oynanıyordu. Şu an kitaplar okunuyor.
Evet, sigarayı bıraktırdık, oyunları da bıraktırabilirsek daha iyi olur başkanım, değil mi? <laughs> Bu şekilde inşallah daha iyilerine layık olmaya çalışacağız hepimiz de.